Topu kurtaramadı rakibinden.
El yok mu ya?
Elle oynama e, beklentisi devam ediyor. Ardından Fred çemenden topu söktü.
Temiz temiz devam. Bravo Fred.
Topa müdahale. Şimdi bir verkaç. Haydi Oğuz sol ayak. Oğuz kesti. Bir kafa direkten dışarıya.
Ay direkten dışarıya.
Yine Duran. Yani yedi dakika pardon Fred. E, atağı da o başlattı. Kafayı da o vurdu. Oğuz sol ayakla müthiş kesti. Bu arada az önce topu rakibinden faulsüz tertemiz söküp alan Fred. Topun bizde daha sonra hiç kesmeden koşu yaptı ceza sahasına. Oğuz da onu çok iyi gördü. Fred ön direkte kafayı uçarak vurdu. Top direkten dışarı çıktı. Sezonun en güzel gollerinden biri olabilirdi.
Evet.
Organizasyon çok iyi. Yani yedi dakikada üç tane pozisyonumuz var. Bunu söyleyelim. E, bu üç pozisyon gol getirmedi ama Başakşehir savunmasında e, ciddi boşluklar buluyoruz. Ve bu boşlukları da şu ana kadar üç tane pozisyon bularak aslında e, haydi Oğuz orta pozisyon içeride iki kişi var.
Hadi be Oğuz yaparsın.
Ah Oğuz korner. Korner kazandırdı. İkinci yarıda da yani e, kaleye gitmekte gerçekten zorlanıyoruz. Hani ilk yarıda işte uzaktan da Talisca'nın girişimi var. E, bir tane Duran'ın yani şutlarımız var ama kaleyi bulamasak da deniyorduk. Şimdi ikinci yarıda daha hiç şut atamadık. İkinci yarıda muhtemelen e, ilk kornerimiz olması lazım. Evet, dört kornerimiz var e, vardı ilk yarıda. İkinci yarıdaki ilk köşe vuruşu. Orta, Asensio kaleye yöneldi. Kafa vuruşu out mu? Hayır.
Korner korner.
Bir korner daha. Ön direkte savunma bağıyla karşıladı topu. İyi bir kornerdi. Tehlikeli noktayaydı. Şomudorov da Shomurodov da orada geldi savunmasına yardıma. Az önceki pozisyonda. Haydi Asensio, iyi bir orta gelsin. Orta geldi. Kafa ve gol!
Gol! Milan Skriniar!
Skriniar! Kaptan geldi, vurdu kafayı.
Bravo Skriniar!
Asensio mükemmel orta. Kale alanında Skriniar.
Harika orta. Kaleci çıksa çıkamaz.
Çıkamaz. Arada kaldı. Tereddüt etti. Kafayı vurdu Skriniar. Aradığımız golü bulduk. İlk isabetli şutumuz gol oldu. Hep bizim kalemize gelen ilk isabetli şut gol oluyordu. Bu kez biz başardık bunu. bir sıfır öndeyiz Başakşehir deplasmanında.
Bravo Skriniar.
Çok e, iyi oynayamadığımız, istediğimiz oyunu oynayamadığımız bir maçta böyle bir duran topa, böyle bir gole çok ihtiyacımız vardı. Harika orta. Asensio'nun bir önceki ortası da çok iyiydi. Savunma çıkarmıştı. Bu kez Skriniar. Kaptan geldi. Boş kaldı, mükemmel vurdu.
Çok iyi vurmuş kafayı. Müthiş vurmuş.
Mükemmel vurdu. Muhammed'in yapabileceği hiçbir şey yok. Kendini çok iyi boşa çıkarıyor. En iyi yaptığı işlerden biri ve mükemmel bir kafayla takımımızı öne geçiriyor. Şu anda Başakşehir karşısında bir sıfır öndeyiz. Fenerbahçe taraftarlarının sesi geliyor. Tribünleri ayağa kaldıran, takımımızı öne geçiren bir gol oldu. Demiştim, çok geçe kalmadan, çok e, maçın son bölümüne kalmadan bir gol bulmak gerekiyor.
Ama müthiş orta Asensio'dan.
Ya şiir gibi bir orta hakikaten. E, Skriniar bunu asiste çevirdi. bir sıfır öne geçtik. E, yani dediğim gibi ikinci yarıda kaleye gitmekte zorlanıyorduk.
Ya bu kadar sıkışık maçta işte duran top önemi.
Abi evet yani e, kesinlikle bir korner e, ki kornerden de bir süredir gol bulamıyorduk.
Her maç konuşuyoruz seninle. Duran topları iyi kullanmak gerekiyor. İyi değerlendirdik.
Kerem bravo. Şimdi solda müthiş boşluk var. Orada Brown hareketlendi.
Haydi Archie Brown dümdüz devam et.
At git oradan. Sol kanat bomboş. İçeride iki kişiyiz. İyi orta gol olur. Bir çalım daha denedi Archie Brown. Gerek var mıydı ona Archie Brown? İki kişinin koşusu var. Yerden bir top çevirsen içeriye. Bu top bizde kalsın. Alvarez iyi sakladı. Ve döndük geriye. Tabii üst üste yaptığımız değişiklikler biraz oyunun kontrolünü ele almak, tempoyu arttırmak için yaptığımız değişiklikler var hücum hattında. Nene girdi. Ee, hücum o Nesyri Oğuz ikili mücadele. Oğuz topun oyunda tutma çabasında kaldı mı, top oyun alanında kaldı. Ardından savunmada eksik yakalandık bir anda Da Costa. Araya girdik, topu kazandık.
Bravo Fred. Bağ. En-Nesyri'nin baskısı var. Bağ döndü Operi'ye, Operi'den. Operi. Yeniden Bağ. Bağ'dan Umut'a. Umut. Umut'un yerden pası Kemen. Yeniden Umut. Operi. Skriniar kayarak müdahale Skriniar'dan. Kafayla karşıladı Bağ. Oğuz geriye dön doğru. Dönme çabası Başakşehir takımında ama top Duarte'de kaldı. Şimdi orta alanda Brnic
Bomboş oyuncu geldi o.
kale alanına doğru pas düşüncesi, ayak koydu orada Yiğit Efe, topu kornere uzaklaştırdı.
Aferin, aferin, aferin. Koçum benim. Bomboştu içeride bir oyuncu. Çok iyi müdahale.
Yiğit Efe topu hamlesiyle kornere uzaklaştırdı. Kendi atak yönüne göre sağ kanattan köşe vuruşu kullanacak Başakşehir takımı.
Maçın
sekseninci dakikada sona ermek üzere. Köşe vuruşu kullanılıyor. Amin Harit. Harit'ten orta kale alanına doğru sekti top yine ceza sahamızın ters kanadına doğru açıldı. Operi kendi yarı sahasına doğru döndü Ömer Ali'ye. Ömer Ali yine sağ kanada uzun bir pas. Harit. Harit orta şansı aradı. Harit, Alvarez var karşısında Harit. Derinlemesine pas ceza sahası içi. Kemen son çizgiye indi. Kemen'in ortası arka direğe, kafa vuruşunda top ağlara gitti. Bertu arka direkte topu ağlara gönderdi. seksen birinci dakikada Başakşehir maçta durumu bir bire getirdi. Topa yükselirken yaptığı bir müdahale var. Faul var mı yok mu? Oğuz'un boynuna bir müdahalesi var.
Oğuz yerde,
Bertu'nun maçın hakemi. Bakalım VAR'dan bir uyarı gelecek mi bu pozisyonla alakalı? Son çizgide Kemen'in ortası.
yani tabii dar açı, oradan topu hemen son anda çevirmeyi başardı. Topu içeriden çeviriyor. Falso alıyor top. Ertuğ arka direkte kafa toplarında etkili bir oyuncu. Sağ eliyle Oğuz'un ensesine doğru bir teması var mı yok mu?
Evet.
Bu incelenecek.
Bu ortada top ağlara gidiyor. Oğuz'un da boynu bayağı esnemiş orada.
Evet.
Yakın mesafeden e, yapılan bir kafa vuruşu. Arka direkte Oğuz'un üzerinden vurdu kafayı. Top e, kalecimizi aşmıştı Ederson'u ve arka direkte bomboş kafayı vurdu. Gol geçerlilik kazandı. Herhangi bir faul kararı, herhangi bir inceleme yok golle alakalı. bir sıfırlık üstünlüğümüzü e, maalesef koruyamadık. Ve Kemen'in
Hemen karşıladı kafayla. Skriniar dokundu. İsmail. İsmail'den Kerem'e, Kerem. Kerem doldurdu ceza sahasına doğru. İsmail şimdi oraya gitti. İsmail kafayla çevirdi. Topu indirdiği yerde Başakşehirli oyuncular var. Duarte. Kerem yine kafayla çevirdi. Şimdi İsmail. Haydi İsmail dikkatli. İsmail bıraktı şimdi Asensio. Asensio da En-Nesyri'ye. En-Nesyri sağ çapraz. En-Nesyri açısını kaybetti.
ya bir şey yap Allah aşkına.
Savunma araya girdi. Döndü geriye.
Hadi.
Oğuz şimdi. Oğuz'dan pas Asensio'ya. Asensio'nun şutu savunmadan döndü top. Bir kez daha yükleneceğiz şimdi Yiğit Efe ile. Yiğit Efe'den Archie Brown'a. Archie Brown bir ortada Archie Brown'dan ceza sahasına. Bağ kafayla karşıladı. Asensio kafayla çevirdi şimdi.
Pas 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 pas.
Ceza sahası dışı şut yok.
Ya buna iyi vur Allah aşkına, buna iyi vur ya.
Edson Alvarez'in vuruşunda top out'a gitti.
Buna Allah aşkına iyi vur Alvarez ya. Ya ilk yarıdakine.
Pası düşünse, pası düşünse.
Abi üç kişi bomboş içeride. Yani bu kadar çaprazdan kaleyi de görüyorsun. Önün bomboş ya.
Ya Kerem'in önüne bıraksa topu.
Ya boş kaleye atacak Kerem şurada.
Tabii.
Ya da arkadaki e, oyuncu Nene. Ya ilk yarıda avuta attığına bir şey demiyorum da bu çok net ya.
Evet.
Bunu bir daha maçta nerede bulacağız? doksan artı ikide bulduk ya. Alvarez yani çok iyi mücadelen, harika savaştın, her şeyini ama bu iki tane maçta şutun var. İkisi de bomboş önün. Daha iyi vurmak lazım. Yani böyle bir maçta bu fırsatı yani doksan artı üçte bulmuşsun. üç puana bizi taşıyacak şu vuruşu yap be abi. Yap ya yani. doksan artı üçteyiz bu arada. Haydi Oğuz oradan çıkar. Baskı altındasın. Oğuz çok riskli bölgeye düştü top. Kafayla oradan çıkardık. Asensio. Haydi Yiğit Efe. Uzun bir top Kerem'e doğru. Kerem Nene var orada. Top bizde kalır mı? O top bizde kalsın be. Haydi Nene. Sök o topu. Nene'ye faul mü var? Oyun devam ediyor. Bir topu yere indirin beyler. Bir topu yere indirin. Alvarez. Alvarez nereye gidiyorsun Alvarez? Yoruldun. Çok anlıyorum. Çok savaştın ama doksan artı üçte şu topu taç çizgisine sürüklemenin anlamı yok ki, orada merkeze dönmek lazım. Boş alana taşımak lazım. E, maçın son anlarında en azından topun sahibi olabilmek lazım. Yapmayın orada. Skriniar ikili mücadele, oyun devam ediyor. doksan artı üç bitti, dörtteyiz. Sola oynamak lazım Brown. Yapma bunu. Ah Brown. Yani e, Archie Brown. O kadar kolay bir pas ki aslında. Topu taca gönderdin. Atak başlatacağız. En kritik dakikalar. Fırsat bulmakta zaten zorlanıyoruz.
Tabii.
Ee, şimdi Kemen'de top.
Top, onlar da e, top kaybı yapıyor ama yani şu topu ayağa indirip, yere indirip ayağa e, pasla gidebilsek son bölümde bir pozisyon bulacağız ama onu yapamadık. Archie Brown'un uzun bir taç Kerem'e doğru, savunmadan bir müdahale, taca gitti top. Son ataklar maçta ee, bir gol arıyoruz, üstünlük sayısını arıyoruz.
Haydi haydi haydi.
Son dakika içerisindeyiz uzatmalarda artık Archie Brown bir daha uzun taç denedi içeriye, En-Nesyri'ye gelmedi. Asensio'nun önüne düştü. Asensio kafayla indirdi Alvarez. Alvarez'den Asensio sağ tarafına gelen Oğuz.
Aç.
Oğuz içeri baktı.
Haydi orta.
Şimdi Nene sağ kanat kalabalık geldik, bir orta yapsak Alvarez. Yap ortanı Alvarez. Alvarez. Bu ortayı yapma Alvarez. Ortanı yap ama bu değil o.
Yaydaki oyuncuyu gördün değil mi? Orta yapacakmış gibi yerden bıraksa yaya.
Ben Alvarez e, demekten
Net bir pozisyon bulacaktık ama şimdi Başakşehir takımı hızlı geliyor. Derinlemesine pas araya girdi Yiğit Efe, topun geçmesini engelledi. Yiğit Efe'nin pası Kerem'e, Kerem kurtaramadı rakibinden. Şimdi sağ kanatta Başakşehir takımı. Harit ortaya çekti. Harit'ten bir çalım daha. Harit ceza sahasına sokuldu, bıraktı pasını. Baniç'in şutu savunmamızdan seken top kornere gitti.
ah Alvarez ah. Ah Alvarez ah ya.
doksan artı beş savunmamızdan seken top kornere çıktı. Başakşehir takımı şimdi maçta artık son anlar bir köşe vuruşu kullanacak. Kendi atak yönüne göre sol kanattan. doksan artı beşte sona eriyor maçta. Paslaşarak kullandılar. Harit. Harit. Harit'in pası ve son düdük geliyor. Maç bir birlik eşitlikle son.
Elimize verdiler, elimize verdiler.